Aa, ne sıkıcı bir gün ya. Deniz'in bana sözü vardı. PlayStation, PlayStation nerede? What? Gerçek mi bu?
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün PlayStation 3'ü getirdik. Aslında ben bunu açmıştım bir ay önce.
Evet.
2 hafta önce. Eski kanal olduğu için yeniden açacağız. Gördüğünüz gibi GTA 5'ti PlayStation 3. Şimdi Deniz tut şöyle.
Asistan.
Dırı dırı, asistanım yanında. He, bir de Deniz'in aksanı niye böyle diyeceksiniz. Deniz Bulgaristanlı. Yani o yüzden. Anlat bir Bulgarca bir hikaye.
Niye?
Şaka şaka. Şimdi gördüğünüz gibi asistanım.
Asistan değil ben.
Şimdi bu PlayStation yok olacak. Şaka şaka, yok olması kalsın. Gördüğünüz gibi açtık.
Yoksa günümüzdeki
Bir DualShock 3 çıktı. Adaptör çıktı.
PlayStation 4'ü olsaydı daha güzel olacaktı ama bir şey olmaz.
Bu DualShock 3'ü şarj etmek için kompozit kabloları. Saçma sapan bilgiler. Böyle okumayacağız bunları hiç. Ve gelelim bir de şuradan. Dur dur. Heh, kapı, bunu koy koy koy. Bu en sona finale olsun. Finale.
Tamam.
GTA 5'imiz, bunun kutu açılımı yapalım. Kutu açıldı, bitti, bu kadar. Bir de PlayStation 3'ümüz var. Bir dakika. Gördüğünüz gibi şurada bir düğmesi var. Şuna bastığımızda.
Ben açtım.
Deniz. Şöyle bastığınızda açılıyor. Açma kapama, USB girişleri.
Kendimiz de açabiliriz aslında da bu kadar tembel olmamıza gerek yok.
Ethernet, HDMI. Bu ne bilmiyorum. Görün kompozit kablosunun girişi, adaptör. Bize gel şuraya. Heh, oturma bunun üstüne. Ezilir, kırılır, bozulur.
Oturmam zaten.
Heh, bu kadar. Bize beğenip abone olmayı unutmayınız.
Evet.
Bunu iPad'den çekiyoruz. Bilgisayar çok kötü.
Evet.
Aslında Mac ama ya ne yapalım?
Ne yapalım?
Hayat.
Pro bir bilgisayar değil de.
Yani.
Bu da şey.
Soyadı Pro.
<laughs> Evet.
Kendisi Pro değil.
Evet. Bak açtım.
Böyle açabiliriz. Hepinize görüşürüz diyoruz. Biz de şimdi oyun oynayacağız. Veya bir tane daha oyun. Yok, bir tane daha bir şey çekebiliriz. Belki iPad.
GTA 5.